Handüzü Yaylası. Bulutlara açılan yeşil kapı. Karadeniz'in sisle sarılı dağları arasında kısa bir yolculukla bambaşka bir dünyaya açılan nadir yerlerden biri Handüzü Yaylası'dır. Rize'nin Güneysu ilçesinden yalnızca yaklaşık kırk beş dakikada ulaşılabilen bu yayla, Karadeniz bölgesinde kısa sürede bin sekiz yüz metre rakıma çıkılabilen tek yayla olma özelliğiyle dikkat çeker. Yol boyunca yeşilin her tonuna eşlik eden bulutlar, ziyaretçiyi yaylanın büyüsüne hazırlar. Handüzü Yaylası, yalnızca serin havası ve geniş çayırlarıyla değil, taşıdığı kültür ve doğallıkla da kendine özgü bir kimlik sunar. Yaz aylarında düzenlenen ve yüzlerce insanı bir araya getiren geleneksel yayla şenlikleri, bölgenin yaşayan kültürünü gözler önüne serer. Kemençe sesleri, horon halkaları ve yayla sofraları, Handüzü'nü bir gezi rotasından öte bir yaşam alanına dönüştürür. Hafta sonları doğaseverlerin yürüyüş rotalarına ev sahipliği yapan yayla, trekking ve foto safari tutkunları için adeta keşfedilmeyi bekleyen bir açık hava müzesidir. Handüzü'nden Kıble Dağı Doğa Parkı, Çağrankaya, Kandemirler ve Kamboz yaylaları görülebilir. Bu noktalara doğa içinden geçen patikalarla ulaşmak mümkündür. Her adımda değişen manzara, fotoğraf meraklılarına eşsiz kareler sunar. Yaylanın en dikkat çekici özelliklerinden biri de zengin florası ve yaban hayatıdır. Başka hiçbir bölgede rastlanmayan bitki ve kelebek türleri, Handüzü'nü biyolojik çeşitlilik açısından özel bir konuma taşır. Sisle örtülü sabahlar, gün batımında kızıllığa bürünen dağ silüetleri ve geceleri gökyüzünü süsleyen yıldızlar, ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatır. Yılın yaklaşık sekiz ayı boyunca ulaşımın mümkün olduğu Handüzü Yaylası, kalabalıktan uzaklaşmak, doğayla baş başa kalmak ve Karadeniz'in saf ruhunu hissetmek isteyenler için sessiz ama güçlü bir çağrı yapar. Bazen bir yayla, yalnızca bir coğrafya değil, insanın içini ferahlatan bir durak olur. Handüzü de tam olarak böyle bir yerdir.